Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen map'imiz geldi. Ben de videoyu açtım. Hemen şöyle toplayalım altınlarımızı, demirlerimizi. Bu arada gram iddiam yok. Ben Minecraft'ta en son 2 yıl önce falan oynadım herhalde. 2 yıldır oynamıyorum ve gerçekten unutmuşum. Hani dün böyle bir girdim deneyeyim dedim. Gerçekten unutmuşum. Yani dün mantığını öğrendim. Öyle diyeyim size. <laughs> Dün öğrendim mantığını tekrardan. Unutmuşum derken şöyle yani Bed Wars falan unutmuşum. Minecraft'ta tabii ki unutmadım. Bed Wars işte nasıl blok kırılıyor, nasıl envantere giriliyor falan bayağı unutmuşum. 40 demir diyor. Hemen şöyle alalım. 40 demire şunu da aldık. Geriye bir şey kalmadı da. Ben 7 altına şey alacaktım, gittim. Neyse şurada dursun o. Ölene kadar. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen 40 yapalım şunu. Birazcık şey alalım. Kazma alacağım bir tane. Evet. Şunu yerini niye değiştiremiyorum ben bunların? Hah. Böyle değiştirebiliyoruz. Bunlar şurada kalabilir. Blokları hemen şuraya alayım. Bize gelen giden var mı? Yok. Acaba onların egini kırabilir miyim? Riske atayım mı dedim de. Bir. Ha, yeşil zaten kırılmış. <laughs> Yeşil zaten kırılmış. Beyler öldüm galiba. Ölmedim. <laughs> Evet, yeşili bitirdik arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Evet, öleceğim ama birazdan <laughs> yani. Bu canla da artık bir şey yapamam. Gidip hemen canımı doldurmam gerekiyor. Birazcık Diamond'ı bekleyeyim. Şunların base'inde kalırım. Yeşilin base'inde dururum. Bizim base boş zaten şu an. Hani neden boş anlamadım ama. <clears throat> Şuna lan. O herhalde benim base'im olduğunu mu gösteriyor? Neyse yani. Evet. Buna biz gelene kadar lan <laughs> kılıcı attım, kılıcı. Kılıcı attım gittim yanlışlıkla ya.
5 ol hadi ya. Oo. Daha çok var arkadaşlar onun dolmasına. Ben hemen şöyle gideyim şuraya. Hop, çöktüm onlara. Buradan zırhımı yükseltmek istiyorum. Evet. Kılıcımı yükseltmek istiyorum ama burada bir şey yok. Bunlar 5 elmas diyor. Güçlendirilmiş zırh. Kılıç 8 diyor. Arkadaşlar ben takım için ejderhayı satın alacağım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde şuraya gideyim. Şu elmasları alayım. Bizim base'e gideyim. Evet. Tamam, böyle gidelim. Kimse bu arada yatağımızı korumuyor ama yatağımıza da hiçbir şey olmuyor. Çok garip. O garip mesela yani. <laughs> Şöyle 5 elmas ejderha alsam yenileme alanına adan ada takım arkadaşlarınız canlı olarak bir alan oluşturur diyor. 3 elmas takım ejderha savaşında 2 adet ejderha sahibi olur diyor. Ya kendim değil takımımı düşünmek istiyorum ben. <clears throat> Şunları alayım hemen. Evet. Hızlı bir şekilde arkadaşlar hemen şöyle, evet, öldürdük onu. Basitti. <laughs> Basitti. Öldürdük onu. Bu kırmızılar kaşınıyor. Kırmızılar gerçekten kaşınıyor. Elmas üreticileri 2 seviye oldu. Hemen şöyle gidelim. Evet. <coughs> Evet, bir öksürük geldi, kusura bakmayın. Hemen hemen gidiyorum şöyle base'imize. 5 elmasım var yine. Bizim için bir şeyler alacağım.
Bir tane can tazeleme alanı yapalım. Şöyle. Buradan başka alabileceğim bir şey. Kılıcımı aslında yükseltesim var da. Bakacağım. Şu an bizim base'e yaklaşan var mı? Şu an bizim base'e yaklaşan yok. Hemen gidiyorum şöyle elmas almaya buraya yine. Evet. Kaç oldu? 4 oldu. Şu diğer yerdekine de gideyim. Belki vardır orada. Düşüyordum aslında. <laughs> Düşsem var ya bu arada hani harbiden komik olur. Bloğum bitmiş. Blok alayım. Şöyle yapayım da. Yettiği kadar. Evet, hemen blok alıp geleyim. Hemen blok aldım. Şimdi kırmızılarla baş başa kaldık. Artık kırmızılara bir küçük sürpriz yapasım var ama şu birazcık daha gelişmem gerek gibi duruyor. Onlar çünkü çok gelişmiş. Yani zırhlarına falan büyü basmışlar. Evet. Bizim base'e girdi biri ama yani inşallah girmemiştir diyeyim. Koyamadım. Şöyle mavinin base'ine gitmek istiyorum bir. Belki güzel bir şey vardır. <clears throat> Mavinin base'e şöyle küçük bir giriş yapalım. Bir şeyler alırım ben. Evet, şunları da alayım. Kılıcı yükseltelim hemen. Evet. Kırdık bu arada onların bütün oyunu. <laughs> Bütün oyunu savaşmadan bitirdim. Çok riskli bir videoydu. Evet, hızlı oyun diyelim hemen. Bilmiyorum, güzel oyun. Dediğim gibi gerçekten çok unutmuşum yani Minecraft Bedwars'ı. Bu sebepten dolayı da çok böyle şeye girmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi blokları bile böyle sakin koyuyorum. Ben atladım mı ama.
Hemen şöyle alalım şeylerimizi. Kılıç mılıç. Çok güzelmiş lan bu arada. Evet, hemen bir kılıç alalım. Zırh alacağım. Ya ben direkt zırh alıyorum çünkü ben yatağa oynadım birkaç kere arkadaşlar ama açıkçası hiç hani umursanılmıyorsun. Öyle söyleyeyim size. Bu da tabii ki biraz can sıkıcı bir durum. Bu burada dursun. Evet. Kırmızı geliyor bu tarafa doğru. Ve evet, şeyim bitti. Gezeyim de iki kere. Ay, görmedim etmedim olmasın. Bunlar sıkıntı. Bunlar direkt bizim yatağı kırarlar. Benden söylemesi. Sanırım ben kılıcı alacağım artık. Bir de şundan alayım. Şu kılıcı da elime alayım. Şu kılıcı elime alayım. Çünkü buraya bir yere mi ışınlandı o? Bana mı öyle geldi? Evet. Şuraları kırayım arkadaşlar da. Tamam. Hemen şöyle bloklarımızı koyalım. Bunu yanlış koydum ama inşallah yeter.
Tam bizimki oradaymış. Geliyor bu ama. Nereye attı la onu? Evet, artık şöyle benim de gitme zamanım geldi yani. <laughs> Buraya düştüm ya. Evet. Şöyle bir elmas almaya gideyim. Bu arada şeyi fark ettim yani çok fazla bu ateş topu var ya, onu kullanıyor buradakiler. <clears throat> Dikkatli olmamız gerekiyor açıkçası. Düşüyordum az daha. Ha. Ben şuradan abi elmasları alayım. Onun dışında ya bu hile arkadaşlar, yani şey kullanıyor, makro kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi adam 2 metreden bana vuruyor. Makro kullanarak. Bilmiyorum. Yani nasıl zevk alıyorlar o da ayrı bir şey. Ben şu ana kadar hiç makro kullanmadım ve bilmiyorum. Yani doğru bulmuyorum yaptıklarını. Evet, hemen gidelim şöyle. Zırhımız var da kılıcımız yok, onu alalım. Bundan alalım. Tamam. <laughs> Hayır hayır. <laughs> Onu görmediniz siz. <clears throat> Onu görmediniz sayalım arkadaşlar. Yani bir şeyler oldu orada ama normal onlar. Ama bunu alalım da o adamlardan bir geliyordu çünkü. Evet.
Ya bu kaç demir ya? Ben şunu bir alayım. Topu da şunların kafasına atayım. Ateş topu var ya arkadaşlar. Ne kadarmış bu? Neredeydi o? Hı. 40 demir. Tamam. Şöyle bir gelene bir tane vurayım da akıllansınlar bir. Kırmızılar falan gitmiş, yine teke tek kaldık. Bu nasıl yol kardeşim? Vallahi düşeceğim ha. Böyle yol mu olur? Evet kırmızı. Sen buraya böyle yaptın da yine bir anlamı kalmadı. Evet, sarınınkileri kırdılar bizimkiler de. <laughs> Ya ben gerçekten bir noob'um, noob yani gerçekten çok şeyim, noob'um. Tam bir noob'um yani. Sek noob. Yani Takla King'den sonra ben geliyorum arkadaşlar. Sar bu ek biz. Lan geldiler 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 geldiler. Vallahi geldi, dur. Kılıcı alayım da. <laughs> Neredesin şimdi sen? Ya 10 elmas gitti ya, ona çok üzüldüm arkadaşlar ya. Yoksa çok şey değil de. Bir de artık şu 12 altınla demir şeyi alayım. Herkes şey yapmış. Benim hala demir zırhım yok. Şu ateşi söndürebilir miyiz? Bir tane daha altın hadi. Hah. Evet arkadaşlar, geliyorlar yavaş yavaş. Ben şöyle şey olan yerleri hemen kapatayım. Buradan hasar alıyor çünkü bayağı. Kanka niye yapıyorsun ki yani? Bizimki yapmıyormuş arkadaşlar. Diğerleri <laughs> yapıyormuş. Üstten gelmişler, haberim yok. Evet yatağımız kırıldı. Sadece 2 2'yiz. 2 ve 2'yiz yani. Gerçekten yapabileceğimiz bir şey yok.
Abi ben kırmızının base'ine gideceğim ama <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten oyunun, bir dakika çıkacağım. Hayır. Ben niye buradayım şu an? Neyse arkadaşlar, bitiş yapayım da şu oyunu da oynayayım. Çünkü video gerçekten uzadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum size arkadaşlar. Güzel bir video oldu diye umuyorum yani. Bilmiyorum, hoşuma gitti benim ama birkaç tane böyle sıkıntılı durum oldu. Noob olduğum durumlar oldu böyle. Çok salak düştüm mesela şeyde. <laughs> Son anda. Neyse beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler.